Oyun Gündem Haberi yirmi altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Öncelikle kanala abone olarak like atarak üstüne de video hakkında yorumlarınız da varsa yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Hızlı bir haber turumuz olacak bilginize. Lafı daha fazla uzatmadan habere geçelim diyorum. Hadi bakalım, let's go. Call of Duty Black Ops altıda Squid Game'le anlaşma yaptı dostlar. Kendileri duyurdu ve Call of Duty Black Ops içerisinde olan Squid Game modunu getirdi. Kırmızı ışık yeşil ışık oyunu ile e, bir tanıtım gerçekleştirdi oyunda. Yani hoş duruyordu baktığım kadarıyla fakat biraz böyle bir pinglenme mi vardı, biraz böyle aceleye mi kaçırmış bir mod mu olmuş, ne olmuş bilmiyorum ama çok da iyi gözükmüyor gibiydi fakat hani yine de eğlenceli görünüyordu. Ben bir denemek isterim açıkçası. Zaten Game Pass'te Call of Duty Black Ops altı var, oradan indirip bir Squid Game modunu denemek isterim açıkçası. Hani bir göz atarsınız, ben de göz atacağım tabii ki. Bu arada diziyi izledim ben, ilk sezona göre çok beğenmedim ikinci sezonu ama kötü de demem kesinlikle, gayet izlettirdi yani, aktı gitti. Yani çok kötü sahneler yoktu, gayet iyiydi yani bence. Ama ilk sezon bence daha iyiydi tabii ki. Ama ikinci sezonda kötü değildi. Gerçekten sevdim. Bunu da aradan bir sıkıştırayım dedim. Kanye West abimizi bilmeyeniniz yoktur aranızda. Rapçi bir abimiz kendisi. İyi de kazanan birisi yani sektörde. Hatırı sayılı bir insan. Last of Us Part iki oyununun en iyi oyun olduğunu söylüyor kendisi. Geçenlerde bundan bahsetti zaten kendileri. Instagram hesabından sevmişti işte, hani bu bir sponsorluk içerik değil, kesinlikle kendim oynadım ve deneyimledim. En iyi oyun olduğunu kanaatine vardım diye bir Instagram storiesi paylaştı. İşte kimileri de şunları söylüyor. Kimileri bu adam oyunu anlamıyor, İşte boş yapmış, kesin bitirmeden oyunu kafasına göre yorumluyor falan diye böyle birçok eleştiriler yönlerde de bir e, yorumlarda geldi. Ya bu yorumlarda bulundu. En iyi En iyisi demem ben de kesinlikle ama eksiklikler var mı? Kesinlikle var Last of Us Part ikide. Fakat e, ilk ona girebilecek bir oyun kesinlikle benim nezdimde. Ama abimiz sevdiyse renkler ve zevkler diyorum ve bir şey diyemeyiz bence sonuçta. Adam yani bunu oynamış ve en iyi oyun olarak kanaatine varmıştır. Bir şey de diyemeyiz. Fakat siz bu olay hakkında yorumlarınız nedir? Lütfen yorumlara yazarsanız sevinirim dostlar. Riot Games'in bir açıklamasına göre bu seneden itibaren yayıncılar oyun içerisinde oyunculara küfür veya hakaret ederse, takım arkadaşlar da dahil buna, direkt banlama kararı aldı. İlginç bir olay ama arada yanlışlıkla o canlı yayında istemeden de olsa sövse G G olacak belli ki. Yani biraz dikkat etmek lazım. Özellikle canlı yayın yapacak olan kişiler gerçekten dikkat etmesi lazım. Zaten YouTube'a video içerik üreticiler hani her türlü kesecek oraları zaten, bipler. Ama yani canlı yayında özellikle çok dikkat edilmesi gereken bir konu bence. Özellikle bir de Riot'la bir işbirliği içerisindeyseniz bir yayıncı olarak herhangi bir şekilde yani sıkıntıya girebilirsiniz. O yüzden biraz dizginlemeniz lazım kendinizi ve küfür etmemeniz lazım takım arkadaşlarınızı ve karşı takıma. Yani özellikle benim gibi canlı yayın yapan birisiyseniz dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yani ben canlı yayın yapıyorum ama Allah'tan şöyle bir gerçek var. Şaka tabii ki bir yerden, tabii ki bunu söylemek de lazım ama artık Riot oyunlarını çok oynamıyorum ben canlı yayınlarda. Ee, o yüzden içim rahat diyebilirim. Hani fakat siz Riot Games oyunlarını oynuyorsanız herhangi bir oyunu, o yüzden dikkat etmeniz lazım diyorum ve gerçekten böyle bir ilginç bir haber. Peki siz bu haberi gerçekten hani Destekliyor musunuz Riot Games'in bu durumunu yoksa gerçekten çok saçma mı olduğunu düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. G T A altı çıktığında ne kadar çığır açacağını hepimiz iyi biliyoruz dostlar tabii ki. Oyun iyi satacak, konsol sattıracak, yedi yirmi dört saat oynayıp da suyunu çıkaracağız, o kesin zaten. Bildiğiniz oyuna bağlanacağız dostlar. Fakat Rockstar Games bayağı bir uçuk bir rakamla rekor beklentisi varmış. Mali bakımından G T A altı satışlarından veya herhangi bir içeriklerden. üç nokta iki milyar dolar gelir beklentisi varmış Rockstar Games'in. Bayağı yani bunu söylerken bile ağzım titredi dostlar. Yani o kadar şoktayım ki. Hani evet iyi bir marka var elinde, iyi bir oyun serisi. Fakat hani bu seviye bayağı fazla bence yani tek bir oyun üzerinden. Hani üstüne üstlük iki sene üç sene sonrasında e, örneğin R D R iki çıkarırsan belki üç nokta iki milyar alabilirsin diyebilirim. Fakat yani oyun dünyasına çığır açacak bir oyun geliyor dostlar G T A altıda da. Yani hepimiz de bunu biliyoruz. Yani ben bir yandan hani alır abi ya, geçer kesinlikle yani üç nokta iki milyar dolar kesinlikle elde eder diye düşünüyorum diye kendimde de bir kafamda kurcukladım. Yani olur mu olur dostlar bilmiyorum ama fakat bu olayı sizlere sormak istiyorum. Yani G T A altı iyi bir sükse yapacak mı? Gelir bakımından veya oyun bakımından. Sizlere yorumları benim için çok değerli. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani G T A, yani Rockstar'ın beklentisi bu yöndeymiş dostlar. Sizlerin de yorumlara bekliyorum. Evet, oyun gündem haberin sonuna geldik dostlar. Hızlı bir haber turu olduğunu biliyorum ama video süresi hani çok uzun tutmak istemedim yani sizlere vaktini çalmak istemediğim için bu hızlı haberleri yapıyorum sizlere ve eğleniyorum tabii ki. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir videoyu izlerken. Video hakkında yorumlarınız da varsa lütfen yorumlar kısmına bekliyorum. Okuyacağım tabii ki. Abone olursanız da mutlu etmiş olursunuz beni. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın diyorum. Oyunla kalın. Bay bay. Diğer haber videolarda görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı unutmayın.